Everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in, wrapped around, wrapped around.
Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Arkadaşlar Breeze'den daha da ötedeyim. Beni sevmek için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Böylelikle daha çok Survival Games videosunun gelmesini sağlayabilirsiniz. Biliyorsunuz ki 2-3 haftadan beri Survival Games gelmiyordu. Bunun sebebi zaten Skywars videosunda söyledim. Çünkü el çıkmıyordu yani. Bu dördüncü denemem. İnşallah çıkar yani. Diğer denememde öyle bir makro geldi ki adam naked. Üzerinde hiç adam akıllı item yok. Florence Diamond kılıcım. Artı bir tane gapple'ım var. Bir sürü güzel item'ım var. Adam öyle bir makro açtı ki saniyeler içerisinde gebertti yani beni. Acayip sinir oldum yani. Yani bu video çıkmazsa zaten onu atacağım. Yani ya bu elden sonra bir el daha deneme yaparım ya da direkt o videoyu atarım. Şuradan bir kılıç çıkarsa. Abi kılıç çıksın ya. Bu sandıklardan kılıç çıksın ya. Valla kılıç ilk başta ya bunlar da çıksın, bunlar çıksın ya da yanında bunlarla beraber kılıç çıksın yani. Bugün de güzel bir konum var arkadaşlar yani ama makrolar yüzünden şu konumdan bahsedesim gelmiyor yani. Yani makrolar açıyor makroyu abi. Oyunu o ben proyum falan işte. Mis gibi kazanıyorlar oyunu maşallah. Bravo yani o makro açanlara. Makro hack açanlara bravo yani. Ne vardı makro veya hack açıyorsun ya? Ne vardı? Sanki makro açınca dünyanın en iyi oyuncusu mu oluyorsun ha? Yani sinir oluyorum. Şuradan gidelim. Şurada adam mı var? Yok ama oradaki sandığı açmışlar. Bir güzel kılıç bulur bulmaz hemen konumdan bahsedeceğim. Ama ilk önce bir güzel kılıç bulmam gerek. Ve yine kılıç çıkmadı. Şunu atalım şöyle ve 6 kişi kaldı hızlı bir şekilde. Zaten solodayım. Neyse ben konumdan bahsetmeye başlayayım. Arkadaşlar konum Facebook sayfası. Facebook sayfası açmalı mıyım arkadaşlar? Size bunu soracaktım. Aslında ben ilk YouTube kanalımda Facebook sayfası açmıştım. Ama şu anda istesem açarım ama bir size sorayım dedim yani. Sizin de görüşlerinizi alayım dedim. Sizce açayım mı arkadaşlar? Bence açayım yani. Ama siz de Evet arkadaşlar geldim. Fraps video kaydetmeyi durdurmuş yine. Yani bu videonun altına yorum atarsanız sevinirim. Şu adama da bir Katniss gelir mi? Gelecek mi? Hadi Katniss. Yok.
Katniss tamam. Adamın item'ı yokmuş zaten. Gitmeye de gerek yok oraya. Fraps video kaydetmeyi durdurmuş yine. O yüzden videoyu tekrar başlattım. Yani orada da zaten şey demiştim. Bu videonun altına yorum atarsanız sevinirim demiştim. Benim direkt bir kılıç bulmam lazım. Kılıcım çok kötü. Tahta baltayla nereye kadar yani? Oradaki adama Katniss attık ama adamın durumu çok kötüydü. Benim de birazcık iyi ok atmama denk geldi. Normalde fazla iyi ok atamam. Ama eski kanalımda birkaç Katniss atmışlığım var. Yani onlar da o zamanlar Minecraft yeni başlamıştım. Biraz daha iyi oynuyordum. O zamanlardı yani ve 3 kişi kaldık. Aa, taş kılıç bırakmış adam. Adamın dibisin ya. Vallahi aslında böyle bırakmamak lazım ama işte bırakmış adam yani, kim bıraktıysa da sağ ol. <laughs> Benim kılıcımın gelişmesine yardım ettin. Buradan sana da teşekkür ediyorum. Kim olduğunu bilmiyorum zaten. Solodayız da. Herkes disguise oluyor yani. Buradaki sandıkları almamışlar mı ya? Ha, almışlar galiba. Abi açamıyorum. Ha, çakmak çıktı. Tamam, çıkalım. Yani böyle arkadaşlar, Facebook sayfası açmalı mıyım? Onu soracağım ve abi git ya git. Abi bırak, sudaki kapışmaları hiç sevmiyorum. Adam atlasın oradan, ben direkt şuradan karaya çıkacağım. Adam gidiyor. Benim karaya çıkma. Adam laglı galiba. Adamın adı ne? 20 gaz bir şey bir şey. Adam laglı mı bilmiyorum. Ama adam gelirse buraya gelsin yani. Ben yanına gitmeyeceğim. Ya da inşallah başka bir adam gelip onu keser. Ben de buradan bir Katniss'la clean'a batarım. Böyle yani arkadaşlar, yani Facebook sayfası konuda fazla o kadar uzun değil. Yani yorumlara yazın yani, sizce açmalı mıyım açmamalı mıyım diye. Ve 3, 2 kişi kaldı. Aa, deathmatch. Abi ne yapacağım ben? Oyun kasıyor. Abi oyun kasıyor. Adamın da taş kılıcı var ama benim durumum o kadar iyi değil. Adam geliyor. Abi oyun kasıyor. Oyun kasması yüzünden öleceğim. Abi oyun kasması yüzünden öleceğim. Bu ne ya? Kasmaya bak. Kasma. Üş nasıl kasıyor? Üş. Uf, nasıl kastı be? Neyse adam şey yapsın. Orada dursun. Nasıl kasıyorsun oyun ya? Bravo yani, deathmatch'te bile bir adamla kapışamayacağım mı? Neyse zaten deathmatch'e kaldım arkadaşlar. Bu videoyu yükleyeceğim. Yani bir daha bu kadar konuşmaya üşenirim yani. Video ayarlarından şunu 2'ye alayım. Şunu full yapayım.
Oyunun kasması biraz düşsün diye yaptım. Ve adam da gözükmüyor burada yani tiniye alınca. 2'ye alınca daha doğrusu. Adam şurada. Bakayım kaç tane okum var. Bir tane okum kalmış, evet. Şöyle adama bir tane ok atmak istiyorum. İnşallah adam ortaya doğru eski taktiklerden yapmaz. Adam laglı bu arada ve oltası var. Benim oltam yok. Şöyle adamı yaktık. Hayır, ben de yandım. Atla suya, bir vur bana bir kere. Şöyle bir yapayım. Abi gel bir tane daha koy bana. Tamam. Oh, öleceğim. Git abi, git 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 git. Git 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 git. Oha, makro mu basıyorsun ya? O lagda kaldı. Abi adam orada lagda kaldı ya. Lagda kalmasıydı. Oha, bir de ez yazıyor. Hem lagger hem ez yazıyor ya. Bu ne? Bırak ya, hem lagger hem ez yazıyor ya. Gördünüz arkadaşlar, orada adam arkamı dönüp yakıp öldürecektim. Adam şurada takıldı. Sonra ilerledi. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu yoruma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.